Hoş bulduk. Sağ ol. Allah mekanını cennet etsin.
Amin, amin inşallah.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çocuklar okulda mı?
Ha evet, okuldalar.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. En değerli varlıkları olan canlarını Allah yolunda sebil eden kahraman, kahraman canların davalarını mübarek eyle ya Rabbi. Bizleri de onların bu kutlu ve mübarek davalarına müşterek eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Hanesini ziyarette bulunduğumuz merhum, mağfur, el muhtacu ile rahmeti rabbihil gafur olan şehidimiz Fatih Gökşen kardeşimizin ruhlarını şad eyle. Bütün şehitlerimizin ruhlarını, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Bizleri onlara layık evlatlar, nesiller eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizlere dünyada iyilik, ahirette iyilik, dünyada dirlik, ahirette saadet nasip eyle. Bizi cehennem azabından muhafaza buyur. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla.
Hocam sağ ol.
Allah kabul eylesin, sabırlar versin.
Allah mekanını cennet etsin.